Arkadaşlar selamünaleyküm. İşte bugün bizim tavuk kümesinin hep videolarını atıp duruyorduk. Bugün anlatalım hele burada ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Kaç tavuğumuz var, günlük kaç yumurta alıyoruz, ne kadar yem veriyoruz, hangi yemi veriyoruz, sistemimiz nasıl. Bunlardan biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar burada bizim yüz tane yumurta e, yapabilecek tavuğumuz var. Yaklaşık yirmi otuz tanesi karışık e, köy tavuğu. E, elli altmış yetmiş tanesi hibrit, bu tindet koral dediğimiz şu beyaz tavuklar. E, içinde karışık ırklarımız Hint de var, Lohman da var, Ataks da var, Atak da var. E, yani Brahma'mız var. Yani burada bir Black Brahma dediğimiz Brahma tavuğumuz da var, iki tane. Red Island horozumuz. Biliyorsunuz bu Ataks tavuğunun atası, Lohman'ın atası. Çoğu hibrit tavuğun atası. Güzel sağlam bir ırk elimizde. Burada arkadaşlar yüz tane tavuğumuz, yedi tane horozumuz var. Ee, günlük bunlara yani tavuk başı yüz yirmi yüz otuz gramdan yaklaşık olarak on üç kilo yem veriyoruz. Yumurta yemi. Yemin kilosu bugün yirmi lira. Ee, yani tabii daha ucuza mal edebilirsiniz. Kendiniz şey yapabilirsiniz ama kaliteli bir yumurta yemi almak istediniz mi yirmi liradan başlıyor işte. yirmi liradan yemi getiriyorsunuz. Ee, on üçten işte çarpıyorsun. Toplam yüz tavuğun günlük getirisi yüz altmış lira. Yani bir tavuğun günlük getirisi bir nokta altmış kuruş. bir lira altmış kuruş. bin tavuk yaparsan bu bin altı yüz lira olur. Yani iki bin yapsan üç bin iki yüz. Ama şartları sağlaman gerekiyor. Öyle burada kimseyi heveslendirip ya sonra hüsranla karşılaşmasını istemiyoruz. Şartları nasıl sağlayacaksın? Altı kuru olacak. Tünekleri olacak. Tabii bizim desen tam profesyonel mi değil. Kendi imkanlarımızla. Elimizde olan malzemeyle yaptık. Ama yine de refah için, hayvan refahı için güzel bir kümes. Kümesimizin uzunluğu on altı metre, eni dört metre. Orta yüksekliği iki elli. Yani çadırdan yapmışız. Tabii yalıtımlı çadır. İçinde yalıtım malzemesi de var. Ee, tavuklarımız yazın çok fazla ısınmıyor yani. Kışın da çok soğuk olmuyor. Tabii kışın biz burada ısıtıcı kullanıyoruz. Yani Doğu Anadolu bölgesi bizim yaklaşık bir ay kırk günümüz çok sert Bir kışımız oluyor. Eksi yirmi, eksi yirmi beş bazen oluyor. Son yıllarda iklim değişikliği falan filan biraz bu süre kısalmış ama dengesiz yani. Bazı seneler kırk gün soğuk oluyor. Bazı seneler hiç olmuyor. Öyle. Ama yine de yalıtımlı çadır kullanmak en doğrusu. Tavuğun refahı için iyi. Burada biz sulama sistemini arkadaşlar Temu'dan aldık. Bu sulukları şamandıralı. Nipel suluklar vardı arkadaşlar. Nipel suluk niye tercih etmedik? Nipel suluk bu ortaya asacaktım. Hem yerim müsait değildi hem de nipel suluğun üstüne tünüyorlar. Pisletiyorlar, kirletiyorlar. Bir de kana kana suyu içemiyor. Yani tavuk bu e, şamandıralı suluklarda daha güzel su içiyor. Evet arkadaşlar, size suluğu anlatıyordum. Sulukta kaldık. Bu sulukları biz Temu'dan aldık. Türkiye'de böyle şamandıralı pek bulamadık. Bu çok hoşumuza gitti yani şeyde gördüğümüz. Bunu getirdik, uyarlamada çok zorluk çektik. Bu arada bir tane T atmışlar. Ee, T'yi sert plastikten yapmışlar. Bunu ısıtıp P V C boru gibi kaynatamadık. Biz de düşündük, taşındık, dedik ki bu yumuşak borudan takalım, kelepçeyle bağlayalım. Yumuşak boruyu ısıttık, geçirdik. O sorunu o şekil çözdük. Ondan sonra geldik bu sefer sorun üstüne sorun. Bu suluklar tavuk herhangi bir şey yaptı mı horozlar falan bazen kavga ediyor. Böyle bir, bir temas etti mi bu böyle yerinden çıkıyor, böyle yamuk oluyor. Yamuk olunca da böyle sızdırıyor. Ha. Böyle böyle belki bu sene kış boyunca on kere bu kümesin hepsini spatula ile kazımışım, temizlemişim. Islak zemin. Yumurta verimimiz düştü. Öyle sorunlar yaşadık. Onu da dedik hallederiz. Bu altta bizim arkadaş, e, ziraat mühendisi arkadaş var. Zeki Bey sağ olsun dedi ki burada bir kanal yapacağım dedi. Adam her türlü ustalıktan anlıyor. <laughs> Burada bir kanal yapacağım dedi. Su burada damladı mı en azından kümes ıslanmaz. Buradan tahliye ederiz. Onu o şekil düşündük. Ta ki tam uygulama yapacağız. Kanal ızgara bulduk. Ayakları girmesin. Sorunu çözdüğümüzü düşündük. Sevindik. Ama gel gör ki bu şekil sorunlarla karşılaştık. Bu suluklar kökünden kırılıyormuş. Yani tavuk buradan üstüne atlamış bir şekilde kökünden kırmış. Biz de böyle çubuk çaktık. Yedek yoktu elimizde. Çin'den şimdi istesek kaç güne gelir. Bizi soğuttu bu suluk kendinden. Yani bu kökünden kırılıyor. Bu sulukları değiştirdik. Daha yeni farklı bir sistem suluk istedik. Onlar geldi. Bu sefer Türkiye'den aldık. Muhatabımız en azından yakın olsun ki e, iade miade değişim şeylerimiz olsun yani.
Ama hala hazır suluk iyi yani. Suluğa ilkin şebeke suyu bağladık. Basınç çok fazla geldiği için en ufak bir hatada çok fazla su basıyordu. Şurada bizim bir beş yüz litrelik depomuz var. Depoyu alttan bağladık. Buradan şebeke suyuyla dolduruyoruz depoyu. Depo zaten bir, bir hafta on gün gidiyor. Buradan hortumla suluk sistemimiz böyle. Tavuğun su sorunu yok. Bunlardan kana kana içebiliyor yani. Nipel suluktan daha iyi. Damla su oldu mu? Tavuk geliyor damla damla doymuyor yani. Şimdi kendinizi bir düşünün. Bir abiyi dinlemiştim, sulukları tanıtıyordu YouTube'da. Diyordu işte kana kana içmesi lazım. Gerçekten de ben de inanıyorum yani. Kana kana içmesi lazım. Ağzını daldırdı mı gagası batacak suya. Bu şekilde suluklarımızı çözdük. Yemlik, otomatik yemliğimiz yok. Bu şekil akıllı yemlikler var. on kilo alıyor. Dolduruyorum. Yani böyle üç dört günde bir çuvalı şey yapıyorum. Bir çuval yemi atıyorum. Kullandığımız yem de markasını söylemeyeyim. Yani köy tavuğu yemi. Yani protein oranı falan sanırsam yüzde on yedi proteini vardı. Yemi seviyorlar. Önce kullandığım yem daha sözde granüldü ama unlaşmıştı. Videolarda görürsünüz. Onun videosunu da attım. Bunu ıslatıp orada lapa haline getirip veriyordum. Lapa olunca tavuklar anca tüketiyordu. Öbür toz şekli saatlerce gagala, mesela şu altta o eski toz yemimizden kalmış. Ama bu granül yem taneleri iri olduğu için tavuk daha rahat yiyebiliyor. Kısa sürede doyuyor. Kısa sürede dinlenmeye geçiyor. Tavuğun dinlenmesi önemli. Geçtiğimiz bir ayda zaten yumurta verimimiz bayağı bir düşmüştü biz. E, tavuklar tüy dökümü e, merasimine girmişlerdi, öyle diyelim. Tüy döküyorlardı. Tüylerin hepsini yenilediler. E, yumurta verimimiz bir ay önce yüz tavuktan sekiz yumurta alıyordum. Şimdi e, bugün aldığım yetmiş dört yumurta aldım. Yani yüz tavuktan yetmiş dört, yüzde yetmiş dört verim. Hani bilmiyorum, bir gezen tavuk işletmesi için bence güzel bir rakam. Yani gezen tavuk dediğimiz zaten fiyatı şeyi e, biraz yüksek oluyor. Kolisini biz buradan iki yüz on civarı verebiliyoruz. Hani siz de yaptığınızda eğer ki yumurtayı iki yüz on civarında satamıyorsanız veya yemi kendiniz üretemiyorsanız abi kazancı az oluyor. Hani bir tavuk bir lira altmış kuruş bırakıyor. yüz tavuk yüz altmış lira. Paranın kıymeti kalmamış, yüz altmış lira. Pek bir şey değil. Ama eğlenceli yani, hepsinden öte abi şehir hayatına gidip ne bileyim bir asgari ücretle çalışacağına gel burada bin tane tavuk, tabi biliyorsan.
Öyle video izlemekte de olmuyor. Bilmen lazım abi, okuman lazım, merakın olması. Bazı insanlara uyuyor. Kimisi tavuğu bilir, kimisi koyunu küçük başı bilir, kimisi işte e, büyük başı anlar, sever, doğumu falan zevk verir. Ben de veteriner teknikeriyim. Yani hayvanla zaten köylüyüz. Köyde doğup büyüdük, hayvanın içinde doğduk. Çobanlık yaptık. Okuduk dedik. Akademik olarak tabii bilgilerimiz, şeylerimiz olsun şimdi. Üniversitede çalışıyorum. Üniversitede bizim hocalar var. Hayvansal üretim hocaları, doçentler, profesörler sağ olsunlar. Valla yanlarında çok güzel yetişiyoruz. Çaktırmadan böyle boynuz gibi uzuyoruz. Kulağa geçince kulağa bir şaplak dermişim. Hayır tabii ki de bize bir harf öğreten hocanın vallahi kırk yıl gerçek manada kölesi oluruz. Burada çoğu zaman yapmışız bunu yani. Tavuklarımız böyle arkadaşlar. Tavuk kümesi telefonla arayıp soruyordunuz. Yorumlarda soruyordunuz. Yine aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda falan yazarsınız. Yardımcı oluruz. Yani tavuğu aldınız mı? Hibrit tavuk genelde satıyorlar. Bugün hibrit tavuk adam geçen paylaşmıştı, satıyordu. Bu beyazları aldığımız adam. iki yüz liraya satıyordu. Sanırsam Ataks Lohman da elinde. iki yüz liraya doksan günlük tavuğu veriyor. O tavuğu getiriyorsun. on beş yirmi gün, otuz gün sürmüyor bile. Yumurtaya giriyor. İlkin bir ufak tefek kılavuz yumurtaları atıyor. Ondan sonra başlıyorsun. Tabii yumurta gördükçe daha çok hoşuna gidiyor. Arttırmak istiyorsun. İlkin yani yapmak istiyorsan abi gireceğim böyle bir yüz yüz elli tavuk alacaksın. Onda hastalığını öğreneceksin. Bu sektör abi e, YouTube'dan oradan buradan e, kaynak miktarı baya bir fazla yani. Tavuk hastalığı olsun şey olsun. E, orada sağ olsunlar hem bitkisel ilaçlar öneriyorlar hem normal antibiyotik falan çok fazla önermiyoruz ama o tür ilaçlar da öğreniyorlar, öneriyorlar. Oradan tavukçuluğun hastalıklarını falan yüz elli tavukta uygulamalı olarak öğreniyorsun. Sonra ikinci hedefin iki katı ve üç katı beş yüze falan çıkarıyorsun. Tabii yerin falan iyi olacak. Oksijen her şeydir yani. Tavuk için oksijen çok önemli. Bizim şuradaki kapı açık. Tam karşısında bir kapı daha açık. Rüzgarsız günlerde ikisini açıyoruz. Ee, esiyor yani şeyin içinde. Şu an içinde geziyorum. Herhangi bir rahatsız eden bir durum yok. Altta ufak talaş serdim. Birisi yorumda sormuştu. Ufak talaş, ince talaş sorun yapar mı tavuğa? Valla ben sorun yaşamadım. Hani desen tüketiyorlar, yiyorlar. Tavuk kum yiyor, taş yiyor yani o ince talaşı. Pek fazla yemiyor, içine giriyor. Hatta kum banyosu gibi talaşın içinde oynuyor. Öbür videolarında falan görürsünüz.
Orada tavuk çok seviyor. Yani velhasıl kelam tüneklerimiz bu şekil. Üç bölmeli yaptık. Tahtalar biraz geniş tırnak kavraması açısından. Yani bunu daha ince yapabilirdik. Bu tarafa tırnağını uzatacağı zaman biraz zorluk yaşıyor. Bizim malzeme yoktu elimizde. beşe on yoktu ki böyle bir iskele yapalım. Eğer ki tahtayı inceltmiş olsaydık veya ince e, odun kullanmış olsaydık yuvarlak, mukavemeti bu kadar iyi olmazdı. Bu kadar e, seyrek ayak atsaydık belki o yani onlara olmazdı, kırılırdı. Biz de bu tahta mukavemeti iyi diye bu şekil yaptık. Bakalım ilerleyen süreçte bunları da değiştireceğiz, geliştireceğiz. Şu yan tarafı açmayı düşünüyorum. Yaz modu. Burada böyle portatif açılıp kapanabilen çadırımız dört bölme olduğu için bu orta bölmelerden bir tanesini açıp tel yapacağım. Tavuk oksijeni iyi alsın. Sabah erken uyansın. Güneşi iyi alsın. Yani bu bizim arka tarafta güzel bir bahçemiz var. Bakalım yerler kurudu aslında. Orayı kaldırıp oraya yonca, üçgül atacağız. Bakalım. Arkadaşlar tavuk kümesimiz böyle. Yumurtalarımı günlük buradan topluyorum. Folluklarımız şöyle. Bu tavuk gurk olmuş, beni verem etti. Yemin ediyorum. Şunun sesi var ya. Bilen bilir, vallahi kanser ediyor. Lan yumurtlayasın diye seni getirmişiz. Sen hibritsin. Altına yumurta koyacağım, hepsini kıracağım. Sanki bana çıkaracak. Şurada bir fanımız var. Çok güçlü. Yani sağlam emiş yapıyor. Böyle bir on dakika çalışması yetiyor temizlemeye. Arkadaşlar avlumuz bu şekil. Bu geçici kış avlusu. Buraya taze kum döktüm. Kum banyosu yapsınlar diye bir pire. Bu şekilde. Arkadaşlar bizim arazi bura. Kümesin hemen yanı. Kümes açacağım dediğim bölme şu. Bölme burayı açacağım, tel yapacağım. Ee, geçenlerde bir elektrik kontağından kaynaklanan bir yangınımız çıktı arkadaşlar. Tavuklarımız vallahi verilmiş sadakamız vardı, ölmediler. Hemen çadırımızı değiştirdik. Yeni bir çadır attık. Abi betonarme bina olmadı mı bu tür sorunlar da çıkıyor. Arazi şu. Burada yaklaşık bir beş dönüm falan var. Şu çam ağacına kadar. Ee, oraya burayı kaldırıp çok yıllık bir bitki ektirmeyi düşünüyoruz. Yani yonca üçgül karışık bir şey. Kim de olur. Bunu sulayacağız. Bölme bölme yapacağız. Ee, yani atıyorum beş bölme gibi bir bölme yaparız. Burada tünel yani bağlantılarını oynatabileceğimiz, tavuğun çıkışını hepsine de verebileceğimiz bir sistem yapacağız. Çit yapacağız. Yani tavuğu atıyorum bir hafta orada yeşil ota atacağım. Burayı sulayacağım bu beş bölmeyi. O bir hafta orayı bitirdi. O kapıyı kapat, bu öbür bölmeye al. O şekil bu beş dönüm ile e, Ekim, Kasım aylarına kadar burada e, yani yem miktarını inşallah diyorum yüzde elliye kadar düşürebiliriz. Hem daha kaliteli protein hem de yem miktarı, yani maliyeti düşürmeyi düşünüyoruz. Yani organik olmasa bile organiğe en yakın e, sistem olabilir yani bizimkisi. Burada bu şekil arazimizi görüyorsunuz. Bu şekil bağlayacağız. Bizim koyun ağılı da bu yan tarafta. İlerleyen videolarda bizim koyun ağılına güzel bir video çekeceğim. Çünkü burada kayda değer çok harika çalışmalar var. Muş Alparslan Üniversitesi'nin bahçesindeyiz. Alparslan Üniversitesi'nin Uygulamalı Bilimler Fakültesi Hayvansal Üretim ve Teknolojileri ne bağlıyız biz? Arkadaşlar, bunlar bizim kendi yaptığımız akıllı folluk. Orada e, geçen sene bizim bu çadırımız yoktu. Burada on on beş tane tavuğumuz vardı. Bütün yumurtaları e, saksağan dediğimiz, biz Kürtçe buna kıjık diyoruz. Gelip yiyordu. Hani o hayvan kadar zararlı ve zeki bir hayvan ben görmedim. Her türlü mücadele ettik, başaramadık. En son bu akıllı folluğu geliştirdik. İnsanoğlu daha akıllıdır. Akşama kadar kendini zıplat. Valla öyle bir şey düşünürüz. <laughs> Seni iptal ederiz. Kıjık, e, saksağının önünü kestik. Yumurtaları eğer ki tavuğu dışarıya çıkarırsak bu tür yaparız. Bundan büyütürüz follukları. Dün follukların hepsini zaten aldım, değiştirdim. Kırılmıştı birkaçı. Hepsini değiştirdim. Buradan tavuk kümesimiz. Valla bu işe heves edenler, ne bileyim, ben de bu işin manyağıyım, delisiyim. Tavuğu ben de çok seviyorum. İlkin Hint horozlarıyla başladı bu aşk, bu sevda. Ondan sonra tabii büyüyünce hayvan hakları falan, hayvana eziyet etmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu gördük. Tabii biz dövüştürmüyorduk. Ama dövüşmesi için besliyorduk, seviyorduk, hoşumuza gidiyordu. Ondan sonra Hint horozu aşkımız da bitti. Şimdi ticari düşünüyoruz. Hint horozu beslemiyoruz çünkü Hint horozu kümeste bin tane tavuk da olsa tek horoz benim diyor. E arkadaş sen bin tane horoza yetmiyorsun. Bize birbirleriyle uyum içinde çalışabilen horozlar lazım. Hepinize yetecek tavuk var, kavga etmeyin. Hint horozu onun için terk ettik. Vardı bizim çok güzel bir Hint horozumuz vardı. Nurettin hocam sağ olsun bize hediye etmişti. Horozunu kestik. <laughs> Yani bayağı bir olay olmuştu o. Arkadaşlar arazi bu şekil. Arazi sanırsam tava gelmiş yani. Tam vaktidir. Kaldırıp ekim yapmamız gerekiyor. Gecikmeyelim. Bakalım önümüzdeki hafta traktörü bağlayayım, geleyim burayı kaldırayım. Ekime geçelim. Bir tohum ayarlayalım. Üçlü beşli karmalar oluyor öyle. Çok yıllık. Arkadaşlar bu bizim e, yemi ıslatıp lapa yaptığımda Zeki sağ olsun mühendis arkadaşımız bize böyle bir şey yaptı. O Yemliklerin içine o lapayı koymak zor oluyordu. Bu kenarlara böyle dolduruyordum. Videolarda görmüşsünüzdür. O artık ondan kurtulduk. O lapa yapacağımız zaman yem kötü yemde geldiğinde lapayı bu kestiği yüzlük boru, P V C boru bu şekilde bir düzenek yapmış. Bunun içine dolduruyoruz. Tavuk yiyor yani, bizi fazla yormuyor. Arkadaşlar bakın şurada bir suluğumuz var. Burada size göstereyim. Bu kırılan suluk. Bakın bu Temu'dan aldık. Suluk şuradan kökünden atıyor, kırılıyor. Tavuk üstüne çıktı mı kırılıyor. Yani böyle bir şey olmaz. Biz bunu terk edeceğiz, bu suluk sistemini. Evet tavuklar. <clears throat> Vallahi kursaklarınız patlayacak gibi. Oğlum size kaliteli yem getirdik. Demedik günlük on kilo yiyin. Burada ince hesap yapıyoruz, kuruş hesabı yapıyoruz. Tamam para için size bakmıyoruz ama siz de biraz efendi olun. Bu ne lan? on kilo yemişsin. Arkadaşlar kursakları patlayacak gibi. Böyle bir şey yok. Tindetler özellikle yamyam gibi yemişler. Benim Silver Brakel tavuğumuzu da görün. Bu ilkin geldiğinde cüce müce dedim ya, bu ne saçma bir tavuk dedim. Sonra araştırdım, lan bu saf bir ırkmış. Silver Brakel hakkında bilgi sahibi olan arkadaşlar yazabilir. Bu tavuk nedir, neyin nesidir? Valla biraz okudum ama harika bir şeydir sanki. Bu çok hoşuma gidiyor. Bir de şu siyahı tam çözemedim. Bu astrolop mu oluyor yoksa Hint kırması mı? Yani iriliği astrolop ama kafası Hint kırması. Değişik bir şey bu. Şu bizim Brahma, videonun başında görmüştünüz. Ya bu bunun ismini Adnan koymuşuz. Valla izleyip de adı Adnan olanlar hiç kızmasın. Bilmiyorum, böyle Adnan gibi davranıyor bu. Bu insanı dövüyor. Bu dek getirdim, korkusuz bu. Öyle tavukları artistik yapmak için. Valla beni birkaç kere vurdu. Bir deri botla gelmiştim buraya. Ayağıma patır kütür bir vurdu. Acıtmıştı yani. <laughs> Şunun ırkını bilen var mı arkadaşlar? Bu rır mı Redizland yani rır mı yoksa başka köy tavuğu mu? Bu da geçen sene sürpriz olarak bir köyden bizim başkan yumurta getirdi, makinama attım. Çıkardım, o şekil çıktı. Şu da bizim makineden çıkan civciv. Geçen sene civcivdi bu. Şimdi yumurtluyor. Artık yemeği bıraktı, bize kazandırmaya başladı.
Arkadaşlar geçen aylarda bizim burada C R D hastalığı vardı. Yerler ıslaktı. Tavuklar bu ara bölmesi vardı. Bu orta yerden bölmüştüm. Köy tavukları oradaydı. Hibritler buradaydı. Sonra arayı kaldırdım. Demek ki farklı tavuk karışınca tavuklar yumurtayı kesiyormuş. Bir on beş yirmi gün yumurta kestiler. Ondan sonra o C R D hastalığına kapıldılar. Yani yüz elli falan tavuğum vardı. elli tanesi gitti. Her gün geliyordum bir iki bir iki. Sonra bunlara geldim, sarımsak doğradım. Sarımsak verdim. Sirke verdim düzenli olarak. Sirkeyi verdim. Sularına kattım yani. Ondan sonra yavaştan yavaştan düzeldiler. Bu sefer ishal başladı. İshal için de bir tane şurup getirdim. Antibiyotik değil o da. Sanırsam probiyotiktir. Getirdim, onu verdim. Ee, ishali de kestik. İshali kesince bu sefer yumurtalarımız arttı. Arkadaşlar tavuk kümesimiz bu. Yani hoşunuza gittiyse bunu belirtin. Sadece izlemeyin. <laughs> Alın, abone olun, bir şey yapın. Arkadaşlar akıllı foluk. Biz bunu yaptık geçen sene. Burada ot koydum. Şuradan yumurta yuvarlanıyor, bu tarafa geliyor. Burada hapsoluyor. Bundan gelince yumurtamızı alıyoruz. Şu altta da üç bölmeli yaptık. Burada da bizim bir icadımız var. İlkin koyduğumuzda arkadaşlar biz Kürtçe motluk diyoruz. Altta bir yumurta olmayınca tavuk gelip yumurtlamıyor. Ya yumurtayı koyuyorum, yumurta yuvarlanıyor, geliyor bu aşağıya. Koyuyorum, yuvarlanıyor. Tavuk da bir türlü alışmadı buraya. En son dedim yumurtaya benzer vidalayabileceğim pimpon topu. Spor salonundan pimpon topu getirdim. Her birine birer tane vidaladım. Ondan sonra tavuk geliyor. Yumurt diyor. Sonra dönüp altına bakıyor. Bir bakıyor ki yumurtası yok. Bu alt hazneye gelmiş. Evet. Videomuz bu kadar arkadaşlar.